Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ferman ediyor. Diyor ki İslam acip bir şahısla başladı. Kendini kastediyor. Bak, acip bir şahısla başladı ve acip bir şahısla geri dönecek, ona müjdeler olsun diyor. Maşallah. Bediüzzaman işte bu acip şahısı oradan almış demek ki. Acip yani acayip. Ecibul acayip, ümmüyül garayip, ebül ala şey diyor Bediüzzaman. Kendisine ilgili imzasında. İnşallah.
Hiçbir cihette onun gibi olamam diyor inşallah.
Evet, o ahir zamanın acip şahsı gibi hiçbir cihette olamam diyor. Ancak onun bir piştar neferi, öncü bir asker olabilirim diyor. Biz acele ettik, kışta geldik, o diyor bir baharda gelecek diyor. Biz diyor mezarımızdan onu tebrik edeceğiz diyor geldiğinde. Mehdi'yi. Peygamberimiz bak, İslam acip bir şahısla başladı ve acip bir şahısla geri gelecek. Ona müjdeler olsun diyor Mehdi'ye. Peygamberimiz. Halk o zaman münafıklar çok rahatsız olmuş Mehdi. Ya gece gündüz hep Mehdi, Mehdi, Mehdi'den konuşmayın diyorlarmış. Onun için sahabeler ya acayip yani Mehdi gece gündüz konuştukları bir konu. Minberlerde, orada, burada her yerde konuşuyorlar. Ama zaten sevenler sürekli üstüne düşüyorlar konunun. Sahabelerden arıyorlar, peygamberimizin torunlarından arıyorlar.